Dinliyorum.
Evet, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Cihat Bey.
Şöyle
Soruyorum.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sence bir aylık bir kedi yavrusunun tırnakları kesilmeli mi?
Hı. Bence ama değil mi bu?
Evet, bu sence.
Bence.
Senin bu zamana kadarki tecrübelerine göre.
Şöyle, bence bir aylık bir yavru kedinin tırnakları çok <laughs> sivri ve Güllü'yü çıkarsan ya. Çok sivri oluyor. Çok <laughs> çok sivri olduğu için de rahatsız ediyor insanları ve kesilmesini istiyorlar. Ama bence ben kesmemeyi tercih ediyorum 2 aylığa kadar.
Neden? Neden?
Ya neden? Hayvanın tamam tırmanması gerekiyor.
Kısa cevaplar istiyorum hocam.
<laughs> Güllü ya. Kızma kızma. Kısa söylüyorum. <laughs> Dikkatimi çok dağıttın ya şu an.
Hadi hadi.
<laughs> Bu arada olayı anlatayım da Güllü Zilli'yi kovalıyordu, o yüzden Güllü'yü ayırdık.
Kısa, çabuk. Hmm.
Ne diyeceğim, unutturdun. Tamam, kısa söylüyorum. Hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum. Tamam.
Hocam kısa kes.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tırnak diyorum.
Hayvanın tırmanması, hoplaması, zıplaması lazım ki çocuk öğrensin hayat tecrübesini yani.
Mesela diyelim ki perdeye tırmanıyor, yukarıdan kendini bırakıyor, uçuyor, kendini Pikachu zannediyor. O zaman ne olacak?
Ya şöyle, perde için ayrı bir koruma alacaklar o zaman. Çünkü o hayvanın doğasında bu varsa ve perdenin zarar gördüğünü düşünerek bunu yapıyorlarsa kedi sahiplenmemeliler. Perdeleri daha kıymetliyse. Çocuk çünkü. Çocuk beslemekle aynı şey ama çok rahatsız ediyorsa falan, hani perde takıntısı var, tırnağını takıyor dönüyor etrafında falansa da şey yaparız. Keseriz.
Cihat, sence açık mama mı, kapalı paket mama mı?
Kapalı paket mama, çünkü açık mamanın bayatlama ihtimali var. Böceklenme ihtimali var. Ki pet shop'lar
Böcek. <laughs>
destek burayı.
Tamam, yok yok, öyle bir şey yok, tamam.
Ya peşapta ya, her yerde var açık mama da.
Yok, şimdi bir şey diyeceğim. Mesela mamayı aldın sen, kapalı paket mama aldın, içine su damladı, ağzını kapattın, güneşte bıraktın, o mama orada da kızışır yani.
Aynen.
Mamayı sen de bozabilirsin evde son kullanıcı olarak, yani hayvan sahibi olarak.
Ya peşaplarda sirkülasyon var. Sirkülasyon olduğu için genelde bozuk mama olmuyor onlarda.
Evet yani.
Bu arada canlı yayındayım değil mi bu?
Canlı yayındayız.
Canlı yayındasın.
<laughs>
Aynen.
<laughs> Canlı hemen şu an YouTube'a yükleniyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
Evet.
Leman. Sence kedi mi köpek mi?
Kedi.
Sence?
Kuş.
Ama ne dediğini çok güzel.
<laughs> Hangisi ama?
<laughs>
Valla kuşun her çeşidi olur herhalde ya.
Ya ama kedi, niye kedi onu söyleyeyim de şimdi köpekçiler kızmasın bana.
Hmm. Yo, niye açıklama yapıyorsun?
Ya ama söyleyeyim. Şimdi seçim yapmak zorunda kaldığım
Niye?
Abi zevk ve renk
için.
Hayır, niye yani?
Hayır ama
yani bu.
Tamam, sen kediciysen kedisisin.
söyleyeceğim. Ama neden?
Sana şimdi yani burada şey izleyenlerimiz şey mi diyecek?
<laughs>
Vay be kadına bak, niye köpek
Ayıp ayıp yani.
Ya hayır ama bak köpek sevmiyorum değil.
akıllı ol, akıllı ol Leman falan mı diyecek?
Ya hayır, nedenini söyleyeyim. İş hayatı çok yoğun olduğu için kediler beslemek daha kolay ve daha keyifli oluyor o yüzden.
Hayır, beslemenin kolaylığı açısından sormuyorum.
Nokta.
Ben sana sevgi...
Ama kedi, tamam kedi. Ama bak böyle dersen fil.
Tamam, kedi.
En sevdiğim hayvan fil.
Ne alakası var en Tamam, uzatmayalım Leman yine.
Ama fil seviyorum.
Şey, Cihat, en sevdiğin renk ne?
Beyaz.
Senin?
Neden beyaz ya? Beyaz ne oğlum?
Ya niye açık oğlum, niye
Saf.
<laughs> Tamam ya, mavi mavi.
açıklıyorsunuz ha? Mavi. Neden
Lanet olsun.
<laughs> Neden mavi?
mavi?
Ya neden mavi? <laughs>
Tamam, evet.
Seviyorum maviyi. Güzel renk.
Tamam. Tamam peki.
Gözümdeki morluk değil mavi far bu arada. <laughs>
Peki tamam soracağım dur.
Soru gelmedi.
Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Ne?
Sor. <laughs> Ve çok bekletiyorsun sen bizi, bak görüyor musun?
Hayır ne ben bekletmiyorum sen şey yapıyorsun. Dur bir saniye.
2000 Days Later.
Buraları keselim bari de.
Andırılmış versiyon.
<laughs> Diye.
Şey,
Ağır konuşursak.
Cihat.
Evet.
Esmer mi sarışın mı?
Soruların geldiği yer <laughs> Furkan'a.
Sarışının adı esmerin tadı derler abi.
Evet katılıyorum.
Bana mı soracağım o soruyu?
Evet sana tabii ki niye insan
Kumral.
<laughs> Yani.
Kum.
Kumral.
Evet, sen kocanı tarif ediyorsun.
<laughs> Sarışın. Annem hep şey derdi. Bak hayır, annemin söylediği bir şey vardı. Sarışınlar neydi lan? Yalancı olur. Esmerler de aldatır derdi.
Ne alakası var ya? Böyle bir genelleme
Vallahi öyle derdi.
Burada
Esmersin diye.
yapamazsın ki.
renkçilik yapıyoruz burada.
Aynen.
Ay, annem o yüzden kumral buldum. Anneciğim.
Tamam. Leman.
İkisi bir arada.
Leman. Et mi balık mı?
Et.
Cihat.
Balık.
Neden?
Yani balık çünkü.
Oğlum Ankaralısın. Ankara'da yaşıyorsun. Ne balığı?
Abi ne azsa o kıymetlidir abi.
<laughs> Ne balığı?
<laughs> Aynen yani.
Hatta Konya'da okuyor. <laughs>
Aynen. Nerede gördün de yedin?
İç Anadolu bizden sorulur.
Ama balık tutmak et yemek.
Balık tutmak, et yemek.
Evet.
Evet, Leman'ın yeni burjuva şeylerinden.
<laughs>
Bizde de et tutmak balık yemek falan herhalde, bilmiyorum ya.
Yok kardeşim. Tamam.
Et tutmak.
Ava çıkıyoruz biz.
İnek avlıyorsun.
<laughs> İnek avlıyoruz.
Tamam. O zaman soruyorum Cihat. Android mi? iOS mu?
Kritik soru bu ya. Bu zehir, ok, zehirli yani bu.
Ha, şey düşün. Elinde ikisine de sahip olabilecek şey var.
Ya Android çünkü geliştirilmeye çok müsait.
Taş taş var.
Aynen.
Ve saf Android ise daha iyi yani. Hani iOS'ta çünkü bayağı kısıtlama var ve ben pek sevmiyorum.
Tamam Leman.
Android değil tabii ki de Apple. Çünkü ben alakası bile yok.
Çünkü Patronlar Kulübü üyesi <laughs> Kazananlar
<laughs>
Uzun süre hayır uzun süre
Kulübü'ne üye olunca.
Kalite karşı.
Android kullandım. Android telefonlar 6 ay sonra ya kamerası eskisi gibi olmuyor ya da kasıyor. Apple'da öyle bir problem yaşamıyorsun ama Android'in de kesinlikle seçenekleri çok fazla.
Şuraya Apple logosunu ekleyelim mi?
Anladım.
Hemen reklam yapıyoruz burada.
Evet. Tamam şey Cihat.
Hayvanlarla alakalı soru ya.
Cihat. Elma mı armut mu?
Ya işte.
Ya elma <laughs> herhalde.
Sen?
Armut.
Hiç düşünmemiştim ben bu soruyu.
Tamam soruyorum. Bir tane daha meyve sorusu. Leman. Kavun mu karpuz mu?
Kanka çok değişkenlik gösteriyor ama karpuz, ekmek, peynir, kavun.
Ne?
Ne?
Karpuz, ekmek, peynir. Üçü bir. Çok lezzetli geliyor.
Nasıl fantezi lan?
Fakirler bilir, siz bilmezsiniz. <laughs> Bir de kavun.
Bırak şimdi.
<laughs>
Ama öyle.
Az önce iPhone'u savunana bak.
Evet.
Karpuz.
Biz zengin olarak karpuz pasta yapıyoruz yani.
Şey Steve Jobs'ın haberi var mı bundan?
<laughs>
Karpuz, peynir, ekmek.
Karpuz, ekmek, peynir. Bilen bilir.
Evet.
Ama tabii içenler rakı da koyuyor yanına da ben böyle söylüyorum.
Elmaya ihanet edildi şu anda elma.
Fakir şeyi bu.
Aynen. Ben de severim bu söylediğin üçlüyü.
İçebilir. Ama tabii siz kavunla yapıyorsunuz herhalde.
Yok hayır. Siz kimsiniz?
İçenler. İçenler, <laughs> alkol kullananlar yani.
Biz kim?
Oğlum ne? Ben sanki alkolikmişim gibi bana şey yap.
Haydi. <laughs>
<laughs>
Allah Allah. Evet sen aynı soru.
Karpuz kavun değil mi şey?
Karpuz mu kavun mu?
Karpuz mu kavun mu?
Karpuz.
Karpuz değil mi? Bak ikiniz de ben Adanalıyım biliyorsunuz. Karpuzu seviyorsunuz evet.
Karpuz candır.
Evet.
Şimdi bu konunun Adanalı olmakla.
Ne alakası var diyeceksin. İkiniz de Ankaralısınız.
Karpuzun iyisini Adanalılar yer.
Ankara'nın kavunu meşhur. Adana'nın da karpuzu meşhur.
Evet.
İkiniz de bir Ankaralı olarak, İç Anadolu'lu yani Bozkır çocuğu olarak Adana'ya özeniyorsunuz yani.
<laughs>
Akdeniz iklimine aynen.
İşte daha yeni ne demiştim?
Çukurova'mıza.
Nerede ne azsa o kıymetlidir.
Aynen öyle. Ben de mesela bana sor gelseydi bu soru ben kavun derdim. Çünkü Ankara kavununu <laughs> çok seviyorum.
Evet.
Tamam evet soracak size saçma bir soru düşünüyorum şu anda.
Düşün düşün saçma soruları bekliyoruz.
Oley be.
Allah kahretmesin bu kamera arkasında Furkan'a veren.
Düşünüyorum.
<laughs>
Dış ses Furkan. Kameramıza saldırdılar.
Şimşek. Şimşek diyorum şey. Mila muydu?
En sevdiğin araba markası Cihat?
Abi Nissan iyidir ya.
Nissan. Senin hocam?
Nissan.
Ama şimdi bu zengin diyeceksiniz ama ben Punto'ya bilmiyorum.
Söyle o. Hayır yok şey.
Ama ne anlamda şimdi?
Ya mesela sonsuz gücün var elinde.
Ha, zenginim.
Bir şey alacaksın.
Çok zenginim.
Kendine bir araba alacaksın. Ne alırdın?
Yani ya Audi ya Mercedes.
Sen?
BMW asla.
Nissan mı?
GTR 34.
O ne?
Şey Skyline.
Skyline ne oğlum?
Nissan Skyline.
Ha Nissan. Tamam işte.
Nissan ama hala Nissan yani.
Ha, söylesene Nissan. Tamam. Tamam. Soruyorum. Cihat hazır mısın? Kardeşim ıssız bir adaya düşüyorsun. Yanına alacağın 3 şey. Bunu ciddili soruyorum. Tamam mı? Saçma sapan cevaplar verme.
<laughs> Şu an ciddi cevap gelmiyor yalnız.
Merak ediyorum.
Tüm saçma cevaplar hepsi gözümün önünde.
Tamam.
Benim bir tanesi aklımda sadece.
Yani öncelikle ateş yakmam lazım.
Çoğaltırız.
Ateş yakmam için benim işimi kolaylaştıracak herhangi bir alet.
Çakmak.
Çakmağın muhtemel gazı ya da çakmak taşı bitecek.
Tamam.
Onun yerine ne olabilir?
Ne istiyorsun oğlum?
Yani çakmak derim.
Pürmüz.
Ha pür <laughs> bir kova lav falan böyle.
<laughs> Ee,
Tamam, birincisi çakmak olur herhalde.
tamam iki.
İkincisi
Issız bir ada diyorum bak.
hayvan falan var mı? Bitkisel ortam.
Ne bileyim oğlum senin kafandaki ıssız adayla benim kafamdaki ıssız ada.
Yani ama bendeki ıssız ada çok farklı. <laughs>
Tamam.
O zaman alet edevat için herhangi bir şey lazım. Ya bir bıçağın olması lazım öncelikle.
Hı hı.
Kaç oldu? İki mi oldu?
İki.
İki oldu şu an.
Üç.
Bir de kız. <laughs>
Bir de hayatımı birleştireceğim. Bella Hadid'i istiyorum <laughs> falan diye.
Yani o değil de bir de o <laughs>
O değil de diyor.
Daha köy.
En sorsam.
<laughs> Orayı için idam ettirmesi lazım hayatın orada.
Yani bir de ne olur ne olmaz yanında tohum falan bulunsun da bari ekip biçeyim yani.
Tohum. Ne tohum?
<laughs> Tabii canım tohum.
Kumda.
Tohum da.
Hayır canım sizin şimdi sizin ıssız adanız sahil kum beach falan olabilir de bizim ıssız
Tamam.
Gölün ortasındaki adaya düştü bu.
ada. Tabii
Sen Marmara
<laughs>
yani.
Adası'ndan veya İmralı'dan falan mı bahsediyor acaba?
Torpağı zengin böyle.
Tamam şeyden neydi Bozcaada'dan falan bahsediyorsun sen.
Ekilmeye biçilmeye müsait. Aç kalacağız oğlum.
Tamam.
Aa, bilemiyorum artık.
Evet şey Leman. Aynısı.
Kocam.
Tamam.
Başkaları kocama burada ben yokken.
Kocanı şey yerine koydun şu anda.
<laughs> Kocam yani.
Tamam.
Bırakamam elin kızlarıyla. İkincisi çadırım, üçüncüsü balık oltaları.
Nasıl, çiğ mi yiyeceksin balığı?
Oğlum ateş bir şekilde yakmayı biliyorsun ya. Çalı çırpı toplayıp fıt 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 falan onu öğreniriz ıssıza diye düşmeden önce.
Aha.
Yani ateş öyle yanar. Çadırda yabani hayvan falan gelir zaten ya da çadır ateşte yanınca durursun. Balıkla da oltayla da balık tutarsın, karnını doyurursun.
Ay, mantıklı ha.
Ha.
Ama sürekli balık yersen de bu sefer.
Ya aç ıssız adada nereye kurt eti mi yiyeceğim? <laughs>
Aynen, doğru söylüyorsun.
Ya ne yapayım? Çünkü kamp olayı da zaten dağda yaşamak değil mi? Kampın mantığı o yani.
Allah'tan vegan değiliz şu an.
Aynen.
Aynen, Allah şükür.
<laughs>
Hindistan cevizi falan.
Aynen vegan. Vegan olsanız çok.
Bir de hayal gücüme kaldıysa mesela ıssızada belki de çok şey. Hayal gücüme kalırsa orada elma ağaçları falan hayal gücümde kurarım.
Tamam Leman.
Ya sucuk ağaçları mesela. <laughs> Konuda sucuk ağaçları.
Aynen şey. Aynen Gora'dan.
<laughs>
<laughs> Oradaki.
Tamam Leman. Yatak odanda bulundurduğun 3 tane ya mutlaka bulunur dediğin 3 şey.
Hmm.
Wow.
Ne bileyim yani yatak. <laughs> Yastık, yorgan.
Perde. Oo güzel. Evet. Senin?
Mutlaka bulunur dediğim.
Ha.
Birisi ya hayır, hayır.
Oğlum zaten yatak, yorgan, yastık mutlaka bulunur yani.
Tamam işte soru da buydu.
O demirbaşları geçmiyor muyuz ya?
Bak altına şunlardan bir tane al da otur bari, yazık ağrıdı, götün ağrıdı.
Yok ya şey. İyiyim böyle.
Abi ne bileyim askı. <laughs> Yani askı.
<laughs>
Sen ne bir dakika, ben şu an sorunun pisliğini düşündüm.
Ne yapıyoruz biz ya?
Sen ne kadar pislik bir
<laughs>
Ne pisliği?
insansın. Sen ne bulunduruyorsun yatağında, yatak odanda üç tane önemli şey?
Abi sigara çakmak küllük.
Yok, yatak odamda ben sigara içmiyorum.
Ne bulunduruyorsun? Üç şey.
Yatak odamda mutlaka bulunan üç şey şarj aletim.
Heh.
Ondan sonra uzatma kablo.
Heh.
Aynısı sayılabilir gerçi bu.
Hı.
Kablo yani elektrik gücü.
Hı.
Ondan sonracıma
Bir de Tesla falan var.
Bak aklına gelmeyecek soruları soruyor.
Yani.
hayır yok, aklıma gelmeyecek değil.
Bak pislik var onu söylemiyor. Pislik var
Aklıma geliyor da
<laughs>
onu söylemiyor, anladın mı? Ben biliyorum işte.
söyleyemiyorum.
Ben malımı biliyorum yani.
Aman aman telif yeriz.
Yok yok, gerek yok. Marka vermeye. Neyse boş ver. Tamam düşün.
Anlayan anladı reis.
Düşünüyorum. Düşünüyorum.
Düşünme düşünme. Tamam, biz anladık.
Düşün. Hayır yok.
Biz anladık.
Hayır, yeni soru düşünüyorum zaten.
Ha tamam.
Soruyu kapattım.
<laughs> Bunu kapattık mı?
Tamam. Tamam soruyorum Cihat. Tüy mü altı mı kedi çim mi?
Tüy altı.
Tamam. Sen?
Tüy altı ne ya? Kıl mı altı olur o? Tüy altı ne?
Ya işte hayvanlar için ya.
Bir de yani.
Hayvanların tüyü olmaz, evet kılı olur.
Yani.
Doğru söylüyorsun.
Yani.
Memelilerde tüy mü var?
Memeli olduğumuz için bizim kılımız var.
Şey. <clears throat> Her zaman malt çim kusturur, malt sıçtırır.
Tüyler kuşlarda, kanatlarda olur.
O yüzden malt.
Malt bence de malt. Evet. Soruyorum, soruyorum, soruyorum. Marka şey yapacağım da olmaz o.
Mama markası.
<laughs> Aynen o mu o mu falan diye yapacağım.
Ya balıklı mı tavuklu mu diyebilirsin.
Yok.
De tabii marka söyleme ya marka şimdi.
Hayır.
Çünkü milyon tane çeşitlilik var ve
Aynen.
Yani.
Her birinin yeri ayrı. Ama mesela asla vermeyeceğin mamayı da söyleyebilirim de telif melif yeriz. Dava açarlar falan.
Tamam. <clears throat> Soruyorum o zaman kristal kum mu bentonit kum mu?
Ha.
Kedi sahipleniği için.
Ben iki tane kedim var. Ben tuvalet kullanıyorum. Ben tuvalet kullanıyorum.
Neden? Ucuz.
Yani hem ucuz, <laughs> dolara göre çok artmıyor.
Ucuz. Ucuz.
Hem de kalitelileri çok güzel koku tutuyor.
Hmm. Evi kokutmuyor.
Evet.
Sen?
Ben kristali beceremedim ya. Ben kullanamadım ya.
Olmuyor değil mi?
Ben onu anlayamadım.
Ya görüntü kirliliği gibi ya. İşiyor sapsarı oluyor falan.
Yani
Zilli de bak hemen gitti kuma bentonit diyor.
ben iyidir.
Aynen.
<laughs> Bu.
Bentonit seçiyor.
Yani.
Tamam.
Hayvanlarla alakalı sonsuz soruların hepsine çok kısa cevap verebileceğimi düşünüyorum şu an.
Çok kısa hiçbir soruya sen cevap veremezsin Leman.
Ya veriyorum. En kötü iki cümle üstüne ekliyorum yani.
Veremezsin.
Allah Allah. Ne yapayım, bir sürü şimdi konu var yani.
Veremezsin.
Ne bileyim.
LOL mü Dota mı?
İkisini de oynamadım desem.
Ben de ikisini oynamam.
Tamam.
Garden Escapes.
Knight mı Metin 2 mi?
Ya
Knight'ı oynamadım.
<laughs> Knight adı.
Metin 2'yi de bir hafta oynadım da yani.
onu da bilmiyorum. Ben hiç bilgisayar oyunu oynamam.
Pek beceremedim.
Telefonda oynarım hep ben.
Aynen biliyorum. Tamam.
Candy Crush falan derim yani.
Candy Crush mı Farmville mi? <laughs> Yoksa Ninja Fruit mi? Angry Birds mi?
Angry Birds ya.
Her türlü Farmville.
Angry.
Farmville iyiydi. Tamam.
Zevkli sarıyor.
Soruyorum. Age of mu yoksa başka ne var?
Sen ne kadar
Mount and Blade.
Mount and Blade.
pislik bir adamsın. Bilmiyorum bilmiyorum onları. Ben bilmiyorum, oynamadım.
Mount and Blade.
Bak biliyor adam.
Mount and Blade.
Aynen Mount and Blade güzel.
FPP oyunları candır abi.
Tamam. Tamam. Bugüne kadar oynadığın en keyifli oyun. Kahvehane oyunu da olabilir. Herhangi bir oyun da olabilir. Leman soru sana. Bugüne kadar oynadığın en keyif aldığın oyun.
Oyunun adını asla hatırlamıyorum ama Ray-Ban olabilir. Yani ismi Ray-Ban olabilir. İnanılmaz.
Ray-Ban şey markası. Gözlük markası.
Ya o gözlük ama bu o tarz bir şey yani. Ray'li bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Böyle atlıyorsun, zıplıyorsun, işte böyle parıltılı şeyler yutuyor, canavar canavar topluyor, ağaçları büyüyor. Çok inanılmaz keyifli bir telefon oyunuydu.
Mario mu?
Yok.
Süper Mario.
Çok inanılmaz keyifli ama ismi bulamıyorum. Ya ismi.
Aa şey. Şey mi diyorsun? Temple Run mı?
Hayır hayır, sen aa, değil değil.
Koşuyor, sağa çekiyorsun sol. Tamam. Sen? Sen?
Oynamamışsındır ya.
Eski oyunlar.
Ya bunu üniversite 2'de falan oynuyordum.
Senin?
Şimdi oynadığın real oyun mu yoksa bildiğin bilgisayar sanal?
Oğlum real oyun olur. Sokak mahalle arasında yaptığın topla oynanan yakar top olur.
Herhangi sanal.
Ne bileyim. Counter Strike bile olur yani hangisi yani.
Yani ben sanaldan devam edelim o zaman ya şey. Mount and Blade.
Mount and Blade güzel oyun.
Mount and Blade harbiden yani ben çocukluğumdan beri hala usanmadan modlarıyla oynuyorum.
Evet. Evet. Evet evet. Evet. Benim de bugüne kadar oynadığım en güzel oyun şeydi.
Sims.
Yok Last of Us. Last of Us diye bir oyun var.
Bunu oynamadım.
Sony'nin baya güzel. PlayStation lazım.
Lazımdır. Bizde yok.
Aynen.
Fakirler bilmez.
Aa, aynen.
Atari'deyiz aynı. <laughs>
<laughs> Yok şeydeyiz.
<laughs> En son <laughs> şey oynuyordum. Yılan. Yılan oyunu.
Aynen Snake.
Yani şey diziler, dizi sorabilirsin bak. Ama dizide seçenek sunman lazım.
Tamam yok hayır soracağım bekle sırayla geliyorum.
Tamam be.
Tamam Cihat. Tek tek kelimeyle cevap istiyorum. 11 çift 0 mı 33 10 mu?
33.
Evet Leman.
11-0.
Değil mi? Bence de 11 çift 0. Tamam. Soruyorum. Diriliş Ertuğrul mu? Kuruluş Osman mı?
Ben kalkıyorum. <laughs>
Ya otur otur. <laughs> Diriliş Ertuğrul mu, Kuruluş Osman mı?
Nasıl soru ya?
İkisini de izlemedim. Bana şimdi sövecekler. İnanılmaz izleyenler var çünkü.
Nasıl izlemedin ya?
Yani şu an linci ben yiyeceğim bir dakika.
Oğlum evin içine at sokup atın üstünde Diriliş Ertuğrul izleyen var.
İzlemedim. Ama ben olsam Diriliş Ertuğrul'u izlerdim.
Niye? Çünkü Engin Altan Düzyatan.
Ya evet o oynuyor. Yakışıklı yani ama
Şeyde de Cüneyt Arkın oynuyor.
yani Cüneyt Arkın'ı da çok beğenirim ama o tabii biz gençliğimizde iyiydi yani.
Kuruluş Osman'da. O geçti artık.
Biz çocukken izlerdik. Atlıyordu zıplıyordu atlara falan.
Gençliğimizde.
Çocukluğumuzda pardon hani gençlik değil mi?
Evet.
Genciz zaten. Çok şükür genciz zaten ama.
Aynen.
<laughs> Atlıyordu zıplıyordu hopluyordu falan.
İyi bakalım. Tamam soruyorum. Güllerin Savaşı mı?
Ha.
Yoksa şu Fox'taki dizinin ismi neydi ya?
Yasak Elma mı?
Yasak Elma değil. Yasak Elma mıydı o şey oynuyordu? Halit.
Aynen Yasak Elma.
Yasak Elma mı? Güllerin Savaşı mı?
Şey ak gezen gibi adam.
Aynen.
Ya şöyle şu an izlediğim için Yasak Elma ya.
Anladım. Sen?
Ben dizi izlemiyorum.
Bilmiyorsun. Tamam.
Ben televizyon izlemiyorum.
İkinize ortak soruyorum. Zuhal Topal mı?
Heh.
Esra Erol mu?
Kesinlikle Zuhal Topal.
<clears throat> Sen?
Ben de televizyon yok. Ben sıfır yani.
Oğlum cevap ver. Ne yapalım yani?
Oğlum Zuhal Topal'la Esra Erol'u tanımıyor musun?
Evet.
Aynen.
Ne bileyim bir görmüşümdür illa ki de.
Zuhal Topal hiç Sihirli Annem'i de mi görmedin kadını?
Aynen. Avni'nin eşi Suzan.
Ha. Ya Zuhal Topal bence daha formalite yapıyor olabilir Esra Erol'a göre ama bence şu an Esra Erol da formalite. Dolayısıyla tabii ki de Zuhal Topal daha keyifli. En azından enerjimi almıyor. Esra Erol çok benim enerjimi memcüklüyor yani, anladın mı? Böyle
Anladım. Anladım.
Zuhal Topal diyeyim o zaman.
Tamam soruyorum. Hazır mısınız?
sor.
Küstüm Şov mu? Mahmut Tuncer Şov mu?
Küstüm Şov'u kim sunuyor?
Şey, neydi lan? Latif Doğan.
Ha, o zaman şey Mahmut Tuncer Şov.
<laughs> Sen Mahmut Tuncer.
Mahmut Tuncer.
Aynen, aynen.
Tamam. Soruyorum. Bir dönemde bayağı bir sıkıntı yaratmıştı bu aynı anda, aynı günde, aynı saatte bu kavgadan sonra işte seni bilmem nelerin elinde aldım kavgasından sonra İbo Show mu Yıldızların Altında mı?
Hı. Ha ha ha. Yıldızların Altında kim sunuyor?
Yıldız Tilbe.
Tabii ki Yıldız Tilbe o zaman.
Sen?
Yani niye sunduğunu bilmiyorum ama ben Yıldız Tilbe'nin koyu
Yıldızların Altında.
Yani olsaydı onu izlerdin.
hayranıyım. Ben zaten İbrahim Tatlıses'i günahım kadar sevmem.
Günah ne kadar seviyorsun?
O da çok umurumdadır zaten ama yani izlese ben sevmiyorum.
Niye canım, ben severim İbrahim Tatlıses'i. Oğlum sesi falan çok.
Sevmiyorum. Bana hayat tarzı, yaşayış tarzı hiç uygun gelmiyor.
Oğlum sana ne hayatından ya, ya hangisi sana uygun olabilir ki sen bilemezsin ki o sana gösterilen kadarı biliyorsun.
Yıldız Tilbe'yi seviyorum ama. Gösterilen kalandan hoşnut kalmadım ama. Sesi olabilir bak. Sesine bir şey diyemem. Yaptığı sanatı icra edebilir.
Ya adam sanatçı adam ya, sesi çok güzel.
Ben Yıldız Tilbe. Her zaman. O laf hoş bir laf.
Şarkıları çok güzel.
Seni pezevenklerin elinden aldım falan yani. Sen ne şu konuşuyorsun? O günden sonra gözümden düştü zaten.
Ya tabii
Ben bir Yıldız Tilbe fanı olarak çok sinirlendim.
Yıldız abla.
Yıldız ablam yani ve gerçekten görsem sarılarak ağlarım. O kadar seviyorum o kadını ya.
Tamam. Tamam.
Keşke görebilsem.
Soruyorum o zaman. Seni en çok etkileyen şey peki topik değil de ne? Konu.
Sarışın kadının ismi neydi ya ATV'de?
Müge Anlı mı?
Müge Anlı'daki en etkilendiğin şey, konu.
Cahit Ergül.
Senin?
İzlemiyorum.
Palu Family.
Palu
<laughs>
<laughs>
Family.
Palu Family.
<laughs> Cahit Ergül çünkü ben onu üniversitede çalışırken izliyordum. O zaman
Evet, görüyorsunuz değil mi? Anlatıyordu az önce. Okul şöyle zor, okul böyle zor.
okul zor da ya abi, üniversitede derken yani, hayır üniversitede çalışırken yani üniversitede okuyup
Adam üniversitede Müge Anlı izliyormuş. Bir de çalışırken de.
Üniversitede çalışıyor yani.
ders çalışırken değil, işle çalışırken gece ana
Hayır işte çalışırken yani para karşılığı Müge Anlı izliyordun değil mi?
Üçü bir arada.
Kliniğe gidip.
gece nöbet tutarken sabahında işte izliyordum ve o zaman katil olduğunu bildiğim halde ispatlanmamıştı, kesinlikle Cahit Ergül o yüzden.
İspatlandı mı sonra?
İspatlandı ama daha bu yıl ispatlandı işte.
Anladım.
Kaç yıl önceki olay yeni çözüldü.
Anladım. Tamam.
Müge Anlı'ya aşığım.
Tamamdır. Soruyorum Cihat.
Evet.
Avrupa Yakası mı?
Hmm.
Sihirli Annem mi?
Avrupa Yakası.
Sihirli Anne.
Yok pardon, bu ikisi şey olmaz.
Çok alakasız.
Çok farklı oldu.
Avrupa Yakası mı?
Heh.
Yalan Dünya mı?
Avrupa Yakası.
Avrupa Yakası yani. Bilmiyorum.
Şimdi bana diyecekler ki yalan, Sihirli Annem'e nasıl yalan dünyaya kıyaslıyor.
Yalan Dünya'yı çok iyi bulmuyorum.
Ama yani ben çocukluğumda çok keyifle izlediğim için hani büyüdüğümde o kadar keyifli izlememiştim.
Ne? Sen çocukluğunda Sihirli Annem izliyordun değil mi Leman?
Tabii ki izliyordum.
Sen izliyor muydun?
Evet.
Oğlum niye izliyordunuz lan? Annem babam bana izletmiyordu.
Aa, ona benim annem de kızıyordu. Gizli gizli Taci köpek falan dedeleri köpek olmuş. Bunlar ne biçim diziler, ahlak bozuyor bunlar falan diye kızıyordu ama
Aynen, aynen. Aynen.
Aynen, saçma sapan.
gizli gizli izliyordum yani.
Aynen.
Ya ben şey yüzünden mesela şu an bile hala o diziye çok büyük saygım var. Şu an hala komik gelse de neden biliyor musun? Bu tarz bence
Süper.
diziler artmalı. Çünkü çocukların hayal güçlerini çok hani tabii atlayanlar zıplayanlar olmuş ama <laughs> zamanında ya o da yapacak bir şey yok. <laughs> Çocukların bence yani bizim ülkemizde bilim kurgu, fantastik falan çekilmediği için en azından bir şeyler var. Emek vardı dizide bence kanki ya.
Niye şu an şey var? Hakan The Protector. Ama o Netflix dizisi.
Ya ama bak o Netflix dizisi yapım bilmem ne prodüksiyon çok başka. O dizi kendi çapında işte oradan kuru buzlara falan çıkamıyorlar falan.
Tamam soruyorum o zaman. Hakan koruyucu mu?
Atiye mi?
Atiye mi? Evet.
Tabii ki Atiye.
Niye? Bir cümleyle.
Şöyle ikisini de izledim.
Bir cümleyle.
Atiye o zaman.
Tamam, Atiye neden Atiye?
Beren Saat çok seviyorum.
Ben de ilk aşkımdı. Kendisi çok çok yani o çocuk aklımda çok hayrandım Beren Saat'e.
Beren Saat çok seviyorum ve şey ya muhafız bilmiyorum kanki sence de şey değil mi ya? Çok aşırı saçma.
Ben izlemedim. İkisini de izlemedim ben.
Saçma.
Ve ben Çağatay Ulusoy'un oyunculuğunu da hiç yakıştıramadım o diziye şahsen.
Artı bir.
Çağatay Ulusoy'un en beğendiğin rolü hangisiydi? Adını Feriha koymuş.
Şey, adını Feriha koydum. Valla bence tek ya.
<laughs>
Çünkü yüzü bebek gibi zengin çocuk oğlanı falan tipini tam böyle oturmuş.
Oturmuş.
Aynen.
Yani onun dışındaki hiçbir yaptığı erkeksi rolleri yakıştıramıyorum kendisine. Çünkü çok bebek suratlı ve ponçik ruhlu gibi falan duruyor.
Recep İvedik'te figüran.
O yüzden
Recep İvedik'te figüran mıymış Çağatay Ulusoy?
hiç denk gelmedi.
Yanlış hatırlamıyorsam. Arka tarafta figüranlık yapıyordu.
Yani el salladım.
Olabilir oğlum ya.
Ondan sonrasında adını Ferah koydum filan. İşte böyle.
Herkes figürasyonla başlar yani.
Yani.
Sana soru sorayım. Hazal Kaya mı Beren Saat mi?
Beren Saat tabii ki ya.
Sence?
Ben sana.
Emre Hazalkaya diyor eşim.
Hazal yani
Hazal Kaya. Ya yok, boyla alakalı bir şey değil. Benim cidden aynen.
Yo, ikisinin de boyu kısa ki biri 1.65, biri de 1.55 mi ne yani?
olsun.
Yani 10
Aynen.
Arada 10 sant 10 santim az mı abla şimdi yani.
santim var arada, o topuklu giysin, aynı boydalar zaten. 10 santim bile yoktur belki ya. Ben hani öyle diyorum da hani Beren Saat de uzun bir kadın değil sonuçta.
Tamam. Hülya Avşar mı Seda Sayan mı?
Ne anlamda ama?
Ne bileyim ben.
<laughs> Ne yapacağımıza göre değişir ama kesinlikle.
Ne yapacaksın oğlum Hülya Avşar'la Seda Sayan'la? Hangisini tercih edersin onu soruyorum.
Ya güzellik anlamında mı, karakter anlamında mı? Şimdi ikisi farklı kulvarlar.
Ya kardeşim sen nereden biliyorsun bu insanların karakterini bir ya neyi ekrana yansıyor?
Yani ekrana yansıdığı kadarıyla.
Şov insanı bunlar.
O zaman soruyorum Seda Sayan, tamam.
Tamam bacığım diye
Seda Sayan.
Hülya Avşar.
aynen tamam. Hülya Avşar değil mi? Bence de Hülya.
Daha böyle kafa dengi gibi duruyor.
Aynen.
Ya bırak ya.
Bana da öyle geliyor.
Bence değil. Bence o çok egoist bir kadın.
Evet.
Ben de seviyorum bu arada. Hülya Avşar'ın yaptığı bütün programları izlerim ama.
Tam o zaman şey sorayım. Zuhal
Kaç dakika olmuş kanka? O 29'da kapanıyor da. O kadar oldu mu bilmiyorum. Tamam.
23.42 şu anda. Şey, Zuhal Topal'ın sunduğu Yemekteyiz programı mı yoksa Zuhal Topal Sofra'da galiba bu programın ismi.
Hı hı.
Seda Sayan'ın sunduğu Yemekteyiz programı mı?
Zuhal Topal'ın sunduğu.
Sence?
Kaynanalar var çünkü.
Yani
Yok o değil ya. Kaynana falan yok.
Var. Zuhal Topal'ın konseptiyle şeyinki farklı.
Yok yok hayır. Aa aynen doğru doğru.
Kaynana var birinde, ötekinde kaynana yok.
<clears throat> Kaynan olanlar şey ya çok böyle ben hiç sevmiyorum aslında bu programları da çok komik oluyor ya.
Aynen ne eğlen. Bir de Zuhal Topal çok kafa buluyor falan ya, hoşuma gidiyor yani benim.
Aynen. İyi bakalım. Hocam sana sorayım.
15 dakika.
Tamam. Soruyorum Leman hazır mısın?
<clears throat> Hazırım.
Trendyol mu hepsi burada mı?
Trendyol.
Niye? Çünkü ucuz.
Hayır ya, alakası yok.
Ucuz, kalitesiz, dandik.
Aa, telefonda uygulaması. Ya bak şöyle, telefonda uygulaması indirilik olduğu için Trendyol.
Ya bir şey diyeceğim. Cidden hepsi burada ile Trendyol'un arasında nasıl Trendyol seçiyorsun sen ya?
Niye hepsi burada daha mı iyi?
bence daha iyi.
Ben hiçbir fikrim yok. Ben online alışveriş yapan bir insan değildim. Ta ki düne kadar dün.
Ta ki patron <laughs> olup
<laughs> Çıldırdı.
Coşana kadar.
kazananlar patronlar kulübüne üye olana kadar.
Ya Trendyol da çok hızlı sipariş verip hızlı geliyor falan ya, hoşuma gidiyor.
Yok kardeşim ya hepsi burada.
Ne bileyim yani gitti gidiyor oradan bir şey al, oradan.
Bence daha güvenilir. Yani bir sıkıntın olsa mesela şeye güveniyorsun. Yani güveniyorsun derken benim de başıma gelmedi böyle bir şey. Yani o kötüdür diyemem tabii ki ama şey o güveni veriyor bence. Hepsi burada. Yani bir
Hı.
Ben direkt satıcıya bakarım.
sıkıntı olsa ha bir aynen ben de mesela hiç güvenmiyorum.
N11'e hiç güvenmiyorum ben mesela. N11'e hiç güvenmiyorum.
Çünkü satıcı puanları cidden orada düşük oluyor.
Aynen.
Vesaire vesaire.
Öyle.
Tamam arkadaşlar son soruyu soruyorum. Sarman mı smokin mi Leman?
Sarma.
Sen?
Sarma.
Sarman. Bence de sarma. Niye o zaman arkanızdaki şeylerin hepsi smokin? Bir tane sarman var sadece.
Bir tane yok. 1, 2, 3, 4 tane sarman var.
Irkçılık yapıyor burada. Irkçılık var.
Hayır canım bak. Bak 4 sarman var orada. Burada da 1, 2, 3 tane smokin var.
Ayrı smoking.
4 smokin var.
Hiç yakışıyor mu? Evli barklı.
4 smoking.
<laughs>
Kaç yaşına gelmiş?
Ben burada ırkçılık var abi.
Tamam.
Ama bak 4 tane sarman var.
Tamam arkadaşlar, söyleyeceğiniz bir şey yoksa
Bir şey yok yani, sorduğu sorular için çok teşekkür ediyoruz.
biraz sıkılıyor.
Bu arada bilgilendirme videosu falan isteyenler varsa alta yazsınlar.
Aynen, bilgilendirme videosu isteyenler alta yazsın.
Biz de ona göre bilgilendirelim.
Leman size güzelce bilgilendirme videosunu çeker. Ben çünkü hiç çekmek istemiyorum bilgilendirme.
Aynen. Bilgilendirmek istemiyorum kalsın.
Bilgilendirmek istemiyorum. Hani yanlış anlamayın bunu da tabii ki.
Bence süre bitti. Kesin kapandı.
Hayır, kapanmadı.
Kapanmış olması lazım.
Kapanmadı Leman.
<laughs>
Değil, olmadı öyle bir şey.
Tamam. Hadi 40 saniyemiz var.
Kapatıyoruz, tamam. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar.
Çekmek istediğimiz herhangi bir videomuz varsa yazın. Gerçi yazmışlar. Teknikerlikle alakalı video çok isteyen var. Ama onu çekmiştik aslında zaten. O yüzden tekrar çekmek istemiyorum. Videolar arasında görebilirsiniz. Böyle biraz ara vererek yüklüyoruz. Uzun videolar yükleyelim dedik. Yükleyebilirsem uzun video yükleyeceğim. Yükleyemezsem yarıya keseceğim bu videoyu zaten yine.
Tamam.
Part part. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Aşağıda yorum yapın.
Abone olun. Sülalenize abone edin.
Görüşmek üzere.
Bye.